Otomobiller için merakla beklenen ÖTV matrah güncellemesi yapıldı. ÖTV'de motor hacmi 1600'e kadar olan otomobillerde matrah dilimi 3'ten 5'e çıktı.
Dün akşam yayınlanan genelge ile ilgili olarak ÖTV matrahlarında düzenlemeler oluşturuldu. Bu da ÖTV'de indirime neden oldu.
Matrah güncellemesiyle birlikte ÖTV oranı düşen otomobillere indirim gelecek.
Tabii otomotiv sektörü olarak bu da bize bir canlılık getirecek 2022 yılında. 2021 yılına göre şu durumda daha iyi bir pazar beklentisi var sektörde.
Benzinli otomobiller için %45, 50, 80 şeklinde 3 farklı dilimde uygulanan ÖTV oranlarına ara kademeler eklendi.
Örnek olarak verecek olursak Egea araçlarımızda sedan, hatchback, cross versiyonlarında yaklaşık olarak 40 bin ila 30 bin TL arasında indirimler oluşturuldu.
Buna göre özel tüketim vergisi matrahı 120 bin lirayı aşmayan otomobiller %45'lik vergi oranı diliminde olacak. Düzenleme ise elektrikli araçları da kapsayacak.
Tabii ki üretim kısıtı olarak otomotiv sektörü hala zor durumda. Yani araçlarımız kısıtlı olarak üretilip showroom'umuza geliyor. Bu ÖTV düzenlemesinde avantaj olarak müşterilerimizin hızlı hareket etmeleri gerekmektedir. Araç ihtiyacı olan, araç almayı düşünen tüm müşterilerimizi showroomlara bekliyoruz. Kendileri ne kadar hızlı karar verirlerse biz de araç teslimatlarında o nedenle hızlı olarak kendilerine cevap vermeye çalışacağız. Bu indirimden, ÖTV matrahı değişikliklerinden kesinlikle yararlanmalarını bekliyoruz.